Merhaba, Bilgi Rehberi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu akvaryumda bitki yetiştirebilmek için gerekli beş önemli bilgi. Bu bilgileri aktarmadan önce bilmenizi istediğim bir husus var. Ee, bilgiler benim önerilerim, benim tavsiyelerimi içerebiliyor. Çok da fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Birincisiyle başlayalım. Birincisi ve bence en önemlisi tank genişliği ve derinliği. Ee, kullanacağınız akvaryumun litresinin yanında genişliği ve yüksekliği, yani e, derinliği çok önemli. Çünkü derinlik arttıkça ışığın zemine ulaşması zor oluyor. <clears throat> Daha kuvvetli aydınlatma gerekiyor. Bu yüzden maliyet de artıyor. Benim önerim akvaryum derinliğinin maksimum kırk santimetre olmasından yana. Genişlikte e, ön plan bitkileri, orta plan bitkileri, arka plan bitkileri olarak bir akvaryuma bir derinlik katmak istediğimizde gerekli bir durum oluyor. Bu yüzden zaten bitki akvaryumlarının çoğu kare, kareye daha yakın oluyor. Kare veya kareye daha yakın dikdört, dikdörtgen oluyor. Akvaryum derinliğinin çok fazla yüksek tutulmamasının bir diğer sebebi de bitkilerin budama ihtiyaçları. Şöyle, bitkiler büyüdükçe budama ihtiyaç duyuyor. Yani akvaryuma bir şekilde müdahale etmemiz gerekiyor. Daha derinlere müdahale etmemiz zor olacağı için kırk santim dolaylarındaki bir yükseklik bence akvaryumlarda yeterli. İkinci önemli bilgi aydınlatma, aydınlatmanın seçimi. Aydınlatma fotosentez için mutlak ihtiyaç. Zaten fotosentezin kelime anlamı ışıkla birleşme. Akvaryumlarda bitki yetiştirmek için çoğunlukla iki çeşit aydınlatmadan faydalanıyor. Birincisi floresanla aydınlatma ki benim önermediğim bir yöntem bu. Çünkü floresan her yıl değiştirilmesi gerekiyor. Özelliğini yitiriyor. Artı enerji tüketimi de ikinci vereceğim yönteme, yani L E D'e göre daha fazla. İkinci yöntem ve benim önerdiğim aydınlatma şekli L E D ile aydınlatma. Bu aydınlatma tipinde üç litre akvaryum hacmi için bir watt L E D kullanmak düşük destekli akvaryumlar için daha doğrusu yeterli oluyor. Tabi, e, daha yüksek destekli, yani daha yüksek ihtiyaçlı akvaryumlarda bu watt değeri artabiliyor. Ama ne kadar artarsa artsın floresandan daha fazla ışık enerjisini ortaya çıkarıyor.
E, L E D olarak hazır sistemler satılabiliyor armatürlü şekilde veya kendin yap şeklinde de akvaryumlar için, akvaryumlarınız için aydınlatma oluşturmanız mümkün. Bitkili akvaryumlar için üçüncü önemli maddem taban seçimi. En önemli konulardan birisi de bitki, bitkili akvaryumda taban seçimi. Akvaryum tabanı bitkinin besin ihtiyacını karşılayacak, köklerin tutunabilmesini sağlayacak şekilde olmalı. Bu konuda çeşitli markaların akvaryum tabanlarında kullanılacak kumları mevcut. Bütçenize göre birini seçebilirsiniz. Yani tavsiye vermek istemiyorum bu konuda. Ayrıca çok katmanlı bir akvaryum tabanı da elde edebilirsiniz. Biliyorsunuz lav kırığı, işte Hagen diye tabir edilen siyah kum, kuvars kumlar, dere kumları var. Bunlardan karıştırarak, daha doğrusu belli bir e, santimde birisinden, belli bir santimde birisinden koyarak bir yükselti oluşturabilirsiniz. <clears throat> Ayrıca bu katmanların arasına misket, kapsül veya toz gübre çeşitleri kullanabilirsiniz. Bunlar bitkilerin ihtiyacı olan besinlerin karşılanabilmesi için gerekli. Benim bu konuda sizlere önerim akvaryum için kullanacağınız kum tanesinin boyutunun üç beş milimetre kadar olması. Yani e, çok ufak taneli silis kum gibi kumları önermiyorum ben. Dilerseniz akvaryum zeminine az miktarda bitki torfu da kullanabilir, maliyeti düşürebilirsiniz bu şekilde. Ayrıca bitkilerin besin yönünden zenginleşmesini de sağlarsınız. Taban konusuna değinmek istediğim bir başka husus taban yüksekliği. Bitki köklerinin rahatlıkla tutunabilmesi, uzayabilmesi ve bitkinin topraktan besin alabilmesi için bu yükseklik önemli. Benim önerim minimum dört santimlik bir taban yüksekliği. Bu tabi e, bitkilerinize göre değişir. Veya ekeceğiniz bitki cinsine göre değişir. Bu şekilde söylersem daha doğru. Bitkilerle birlikte yaşayacak olan canlıların sağlığı için de ağır metal veya zararlı kimyasal salınım yapmayan kum seçimi önemli. E, kaliteli markaların kaliteli kumlarını kullanabilirsiniz. Özellikle bu Hagen kumlara dikkat etmenizi öneriyorum. Bunlar ağır metal içeren dandik kumlar olabiliyor ve yaşayan diğer canlıların da sağlığını olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Taban olarak kesinlikle kullanmamanızı önerdiğim bir diğer kum da bu renkli çakıl taşları. Bunları taban malzemesi olarak hiçbir akvaryumda kullanılmasını önermiyorum. Çünkü bu renkler, bu yapay maddeler akvaryum suyuna zamanla salınım yapıyor ve balıklara olumsuz şekilde büyük ciddi zararlar verebiliyor. Dördüncü madde gübre ve karbondioksit kullanımı. Bitkilerin ihtiyacı olan makro ve mikro besinler var. Bu makro besinler nitrat, fosfat ve potasyum. Bitkiler makro ve mikro besinleri fotosentez e, esnasında kullanıyor bildiğimiz gibi kendi gelişimleri için. Özellikle bu makro besinlerinden nitrat azot döngüsüyle akvaryuma kazandırılabiliyor. Tabi yetmediği durumlarda da ekstra olarak nitrat akvaryumlara ekleniyor. Ee, bunun haricinde fosfat ve potasyum da eser miktarda bulunsa da fosfatın çok dikkatli olarak kullanılması gerekiyor. Aşırı fosfor yosun sorununu doğurduğundan bunu söylüyorum. Yani fosfatı kullanırken çok dikkatli olun. Ee, zaten örnek vereyim bu burada. Hmm, sıvı olarak satılan sıvı gübreler var. Akvaryuma eklediğiniz. Bunların belli P P M değerleri var. Yani, e, belli miktarda, belli litreye eklenmesi gerekiyor. Bunları dozunu aşmadan kullanırsanız hem yaşayan canlılara hem de bitkilerinize zarar vermezsiniz. Düşük destekli bile olsa potasyum gübresi akvaryuma muhakkak dahil edilmesi gereken bir besin bence. Ee, bunun sebebi benim gözlemlediğim kadarıyla bitkilerin formlarının daha iyi oluyor. Ee, sürgünleri daha çok atıyor. Daha güzel gelişiyorlar. Yani potasyumu ekledikten sonra ve eklemeden önceki halini kıyasladığım zaman potasyumun gerçekten bitkiler için çok önemli olduğu yönünde. Bir de mikro besinler var. Bunlar bakır, magnezyum, demir, mangan, sülfür gibi. Musluk suyunda da eser miktarda bulunan elementler bunlar. Ee, ekstra olarak eklenmiyor genelde. Yani eğer ışıklandırmanız ve bitki yoğunluğunuz çok fazlaysa tabii bu besinler de bitkiler tarafından tüketilecek. Ekstra olarak bunları da sıvı gübre şeklinde mikro element, hatta mikro element gübresi olarak geçiyor. Ekleyebilirsiniz. Bir diğer bu e, dördüncü maddemizin ikincisi karbondioksit. Karbondioksit bitkilerin fotosentez için yapabilmesi pardon, bitkilerin fotosentez yapabilmesi için gerekli bir başka besin. Karbondioksit Sandoz gibi tablet formlarda da satılıyor bildiğim kadarıyla. Ama en sağlıklı olan yöntemi akvaryuma gaz formunda difüze edilmesi. Yani e, difüze şu oluyor, şöyle bunu söyleyeyim. Madde yüksek hacimli ortamdan, yüksek yoğunluklu ortamdan düşük yoğunluklu ortama geçer. Buna difüzyon denir. Karbondioksitin de akvaryuma gaz formunda kazandırılması difüzyon işlemidir aslında. Hatta biz bunun için difüzör kullanırız. Bu e, kabarcıkların çıktığı alet diyeyim size. E, karbondioksitin akvaryuma kazandırılması için kullanılan çok profesyonel, ciddi maliyeti olan cihazlar olduğu gibi bir de mayalı, benim de akvaryumda kullandığım limon tuzu karbonat karışımı maliyeti düşük sistemlerde mevcut. Bunu da kullanabilirsiniz. Hatta bunun için de sağ üst tarafa bir e, bilgi bırakacağım. Beşinci ve son maddemiz canlı eklenmesi ve filtrasyon. Bu adım tamamen azot döngüsünün sağlıklı olarak gerçekleşmesi ve oluşacak olan yosun probleminin ortadan kalkması, giderilmesi için gerekli. Filtrasyon için söyleyeceğim önemli bir husus var. İç filtre kullanmayın. Bunun sebebi iç filtre debisinin yüksek olması, bitkilerin kırılmasına, formlarının bozulmasına sebep oluyor. Zaten çoğu balık türü de iç filtreden çok fazla etkileniyor. Bunun yerine pipo filtre kullanabilirsiniz veya şelale filtre dediğimiz filtreler var. Bunlardan kullanabilirsiniz. Yani iç filtre harici farklı bir filtreyi kullanmanızı öneririm. Benim zaten filtrasyon sürecinde benim önerim otuz litre üstü herhangi bir akvaryuma sahipseniz dış filtre kullanmanız yönünde. Yararlı bakterilerin tutunması, yeterli oksijeni sağlamak için yüzeyinde, su yüzeyinde dalgalanma yapması ve bitkilerin formlarını bozmaması sebebiyle dış filtreyi ben tercih ediyorum. Size de bunu öneriyorum. Ben pipo filtre de kullanıyorum, hava motoru da kullanıyorum. Bunu her zaman kullanmıyorum ama dış filtre sürekli olarak açık. Özellikle bu bakterilerin yaşaması, barınabilmesi için dış filtre olmazsa olmaz bence. Canlı eklenmesinin önemi de azot döngüsünün yanı sıra yosun problemiyle başa çıkmak ve kopan yaprakların bu canlılar tarafından tüketilmesi. Bu konuda çoğunlukla bitkisel beslenen balık türleri, işte molly, lepistes, plati, kılıç kuyruk gibi. E, saye denilen yosun düşmanı balık türü var.
Bunu kullanabilirsiniz. Vatozların bir çoğunluğu camda ve bitkiler üzerinde oluşan yosunlarla savaşırlar. Salyangozlar, karidesler kullanılabilir bu noktada. Dikkat etmeniz gereken bir husus, balıkların bitkileri yememesi. Yani e, bazı ciklet türleri, Japon türleri ve bazı salyangoz türleri bitkilere zarar verebiliyor. Hatta benim akvaryumda kullandığım rotala bitkisini bu elma salyangozlarım afiyetle yediler. Sağ olsunlar. Onun harici başka bir bitkiye dokunduklarını görmedim. O yüzden barındırmaya devam ediyorum. Çöpçü türleri gibi kum karıştırmayı seven balık türleri de bitkilerin kumdan ayrılmasına sebep olabilir. Buna hatta Japon da dahildir. Japon da çünkü e, akvaryum tabanındaki kumu kumla oynamayı sever. Söyleyeceklerim bu kadar. Benim size aktaracağım beş önemli madde bunlardan ibaret. Videoyu beğendiyseniz beğen butonunu kullanabilirsiniz. Bilgi rehberine destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.